Aysima doktor oldu. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Aysima beni muayene ediyor. Evet. Doktor hanım, neyin var? Neyin var? Doktor hanım, çok mu hastayım? Muayene etmediniz daha. Hadi beni muayene edin bakalım. Öksüreyim mi? Ne yapayım?
Açıyordu.
Ben ne yapayım şu an?
Üçüncü.
<coughs> Neyim var? Çok mu hastayım? Bana ilaç mı yazacaksınız şimdi? Ne ilacı yazacaksınız? Doktor hanım, buraya bakın. Ne ilacı yazacaksınız bana?
İyacı. İyacı. İyacı.
Evet.
Hayır.
Yaz bakalım. İyi gelir inşallah ilaçlar.
Bak.
İlaçları yazdınız mı? Verin de bana alayım. Kağıdım nerede? Teşekkür ederim. İyi günler. Kaktüs doktor, kaktüs doktor. Kaktüs doktor, kaktüs doktor. Muayene eder misin? Hasta olmuş. Evet, muayene için geldiniz değil mi? Ne şikayetiniz var? Yardımcı olayım. Sana diyor. Cevap ver.
Bak. Bak. Bak.
Sen nereden düştün? Bisikletten düşmüş. Bacağında yara mı var? Bir bakayım. Gel bakayım buraya. Gel. Tamam, geldi. Bakayım bir. Bakayım. Aa evet. Senin dizinde yara var. Sana hemen bir, yapış, e, bir yara bandı yapıştıracağız. Hemen geçecek. Tamam mı? Sağlıklı günler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Ve like atın. Like. Like like.